Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız ama bu video sadece annem ya da benden birine güzel olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba.
Bir de size.
<laughs> Çok heyecanlıyım ben şimdi.
Bakalım bu video kimin için güzel, kimin için kötü bir video olacak.
Şimdi ben bir transa geçeyim önce. Şöyle bir arkadaşlar bir şey yapayım şöyle. E, kendi...
Videoyu söylemedik anne.
E, doğru ama ben hemen
Arkadaşlar bugün kraliçe ve köle oyunu oynuyoruz. Bugün köle olan kraliçe olanın bütün isteklerini yapacak. Her dediğini harfi harfine yapmak zorunda. Ve annem olursa benim başıma gelecekleri ben çok iyi biliyorum.
İnşallah ben kraliçe olurum arkadaşlar. Çünkü bu evin kraliçesi benim.
Kraliçe tacımız da burada arkadaşlar. Kraliçe...
Şimdi ben takayım ben.
Hayır!
Kız. <laughs>
Şimdi yazı tura mı atacağız?
Sen bana, sen ana annen olarak, anan olarak bana kıyacak mısın bir kere?
Ne yapacağız?
Bence en baştan hiç kura mura çekmeyelim.
Ben takmak istiyorum bunu.
Direkt kabullen ya.
Ben takmak istiyorum bunu.
Ay aslında Eylül'e de çok yakıştı ha. Ne kadar yakıştı Eylül.
Biliyorum.
Ben de daha güzel dur. Kız ver. Ay çıkmıyor kafasından. Aa Eylül mü acaba şey olacak? Kral, kraliçe olacak.
Tabii ki.
Ay inanmıyorum.
Nerede anne, ne yapacağız şimdi?
Ee, kura mı çekeceğiz?
Yazı tura atmayacak mıyız ya?
Yazı tura mı? Ne bileyim ben. Ne yapacağız?
Para yok ki bende.
Para ver.
Dur şurada para vardı. Aa, dur bakayım.
Vallahi hiçbir şey hazırlamadık bakalım.
O zaman elimin arkasında kim bilirse o şey yapıyor.
Hayır, hayır.
Ha olur. Bir
Hayır mı?
Dur dur, para bulacağız da.
dakika şimdi. Para vardı ya. Al al tamam burada varmış.
Ha. Ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Her zaman benim burada. Ha.
Şimdi anne, yazı mı tura mı? Ben yazılıyorum.
Ee, tamam o zaman ben de düşünüyorum. Tamam o zaman Tura.
Tamam, tura. Ya!
Tura ben, ben kazandım.
Tura çıktı ya. Of.
Kim? Kim kazandı?
Annem.
Ben kazandım tabii ki de arkadaşlar. Ay,
Vallahi mı?
Evet.
ay, hepiniz üzüldünüz değil mi? Ben kazanınca Eylül'ü kazanmasını istiyorum.
Ya hayır, ben bu videoyu çekmek istemiyorum ya. Çekmemişsin orayı, tekrar çekelim.
Ee, ee, yok öyle bir şey.
Tekrar çekiyoruz. O zaman tekrar çekiyoruz.
Ee, yok yakıştı mı yüzüm?
Bu sefer tura diyorum.
Vay, tam
Bu sefer
Zecim yakıştı mı?
kraliçe.
tura diyorum. Tura çıkacak.
Öyle bir şey, öyle bir şey, öyle bir şey.
Bak ne yazı çıktı.
Ya yine yazı çıktı ya.
Öyle bir şey. Kader benden yanaymış arkadaşlar.
Ve bir alkış alıyoruz.
Nasipte, nasipte benim e, kraliçe olasım varmış.
Eylül alkışla alkışla.
Alkışlar mısın kızım? Alkışla. Hey ben kraliçeyim. Alkışlayacaksın beni.
Ha.
<laughs> Şimdiden başladım. Beni sürekli alkışlamam
Ha evet.
Aa şimdi başladık mı?
lazım, tamam mı? Evet şimdi arkadaşlar Eylül'e en acımasız <laughs> en şey böyle e, eski zamanlarda böyle köleler varmış ya.
Tamam.
Şimdi o köleler bir hemen bir filmleri şöyle şerit gibi geçsin. Hazır mısın kızım?
O zaman şey tahtına otur, ondan sonra çağır.
Ay tahtı, kız tahta götür beni. Taşı beni. <laughs> Hayır hayır beni kucağımda götüreceksin.
Ha?
Tamam.
Beni, beni taşıyabilir mi ki?
Oha.
Gel kız buraya. Taşı bu da aygır gibi vallahi. <laughs> Eylül.
Eylül belin gider.
Tamam gel gel gidiyormuşuz.
Taşı.
Buyurun efendim.
Ah, ah. Şu, şu sopayı da ver, o da benim şeyim olsun böyle.
Tamam efendim.
Asa.
Kırbaç kırbaç böyle arada.
Buyurun efendim.
Ha, oturmasaydım vuracaktım sana.
Efendim. E, tamam efendim.
Evet arkadaşlar bununla da Eylül eğer ucu da kırılmış isteklerimi yerine getirmezse ya da yanlış yaparsa, istediğim gibi yapmazsa geçireceğim bir tane.
Evet efendim, ne isterdiniz?
Dur bakayım duruşuna bir bakayım. Hmm, tamam beğendim duruşunu. Tamam. İlk şeyle başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şu anda aklıma geldi. Çünkü şurada bir şey gördüm. Bir çıkıntı gördüm cebinde. Ne? Tahmin edin şurada. Şurada şurada ön cebinde. Telefon arkadaşlar. Şimdi ee, köleler telefon telefon bakmaz. Alayım o telefonu baştan. Ver bakayım. Verir misin? Kız versene.
Efendim ben sadece ismime dair olan bilgileri şey yapıyorum.
Tacımı görüyor musun?
Ta tacımı görüyor musun?
Görüyorum efendim, buyurun.
Ha, gel.
Buyurun efendim.
Telefon telefon yok arkadaşlar bu saatten sonra. Sen benim kölemsin, tamam mı? Burada kalıyor. Eğer bu telefona dokunursa ellerini kırarım. O parmaklarını teker teker kırarım, tamam mı?
Tamam efendim.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bununla başladık. Sıkıyorsa yapmasın.
Allah kahretmesin ya.
Sıkıyorsa yapmasın. Şimdi hazır mısın?
Değilim.
E, bu ilk görevin olsun. İlk görevini yerine getir. Dik dur ya benim karşımda, öyle şey durma. Ciddi dur. Kraliçe var senin karşında. Koskoca kraliçe. İmpar imparatoriçe var. Söyledim ha, hayret.
Gene düş.
Genelde söyleyemiyorum bunu. İmparatoriçe. Evet.
Evet efendim, ne istiyorsunuz?
İmparatoriçe.
Hızlı olun.
Şimdi e, git bana çay getir bir bardak.
İmparatoriçe.
Çabuk. Çabuk bak, benim bardağım orada hazır zaten. Bana çay getir.
Ne yapıyorsun anne?
Çabuk.
Anne!
Anne yok, anne yok. Kraliçem diyeceksin. Ne annesi ya? Sen de birazcık şey yapsana şu annem anne yok. Arkadaşlar annelik yok. Anne öldü. <laughs> Anne öldü. <laughs> Allah göstermesin. Allah.
Tövbe tövbe.
Allah göstermesin. Kız o çay eğer soğuk gelirse var ya başından aşağı dökerim. O çay soğuk gelirse başından aşağı dökerim. Gel buraya çabuk.
Bir dakika, çayı ısıtıyorum hanımefendi.
Ama önce buraya benim sandalyem.
Hanımefendi kraliçem de ben.
Kraliçem, imparatoriçem, başımın tacı.
Tamam kalsın o, sen git annenin yanına.
Gel gel söyleyeceklerim var.
Olmuyor bu, olmuyor.
Olur olur.
Gel söyleyeceklerim var, gel. Gel buraya. Benim sandalyemle masa arasında çok büyük mesafe var. Ben buradan böyle çay içemem. Beni birazcık böyle şey yapman lazım.
Size hiç ellemiyorum efendim, siz rahatınızı bozmayın.
Yaklaştırman lazım. Hayır hayır hayır. Aa, aa.
Efendim siz rahatınızı bozmayın.
Gel, gel sandalyemi çek. Benim sandalyemi buraya yaklaştır.
Efendim bunu nasıl yapacağım?
Kıçınızı kaldırın.
Hayır.
Efendim biraz...
Allah'ım. Kız çok etti kız kız.
Buyurun efendim. Ay pardon efendim.
Çek biraz geriye çek beni.
Efendim ama ellemeyin.
Ben böyle mi çay içeceğim? Geriye çek biraz beni. Tamam tamam yeter. Çek. Şurada dur, şurada dur. Gel buraya, buraya uzakta durma, yakınımda dur. Gel buraya. Telefon da şöyle kalsın. <laughs> Telefonla bakamıyor arkadaşlar. En büyük eziyet. Ellemiyorsun.
Efendim buraları düzeltiyordum.
Tamam şu kalemi de al. Şu kalemi görmek istemiyorum. Al şunu. Pis bir kalem. Bana bak. Bu masanın hali ne böyle? Bunlar bu lekeler niye burada böyle? Boya yapmışsınız burada hep.
Efendim ben yapmadım, kuzenim yapmış.
Burada hep boyalar boyalar var. Bu masanın hali ne? Bu masa silinecek tamam mı en kısa zamanda?
Tamam efendim.
Tamam mı? Neyse o sonraki iş.
Tamam efendim.
Onu sonra geçeceğiz oraya. Ee, çekirdek getir çay gelene kadar bana çekirdek çıtla. Otur yanıma. Oturma ayakta dur. Getir buraya. Bana çekirdek çıtla. <laughs>
Ben yiyeyim mi yoksa?
Hayır. Sen çıtlayacaksın ben yiyeceğim. Ama ağzın o iç tarafına değmeyecek. Tamam mı? Bak bakacağım.
O nasıl olacak ya?
Bak her değdiğinde bir tane buradan kafana şey yiyeceksin burada. Sopa yiyeceksin. Dikkat edin arkadaşlar. Buraya koy şey açtıklarını. Ha, sadece ucunu çıtlayıp açıyorsun. Koy buraya. Çabuk hızlı ol biraz.
Ya bir durun. Ah.
Hızlı ol. Çok yavaş çıtlıyorsun. Ay acaba bunların böyle hazırları satılıyor ya böyle pakette çıtlanmış. Onları da böyle mi yapıyorlar acaba? Arkadaşlar. Iy! Kız değdirmiyorsun değil mi? Bana bak.
Hayır.
Hmm.
Elimle yapıyorum abi.
Ay ne kadar şanslıyım. Kraliçe oldum ya. İmparatoriçe oldum yani. <laughs>
Kraliçe, kraliçe.
Affedersin.
İmparatoriçe ne?
Ben de şeyini çıkaracağım. Cıvını çıkar.
İmparator sahibi belki.
Konuşma be sen konuşma.
Efendim sizi övdüm.
Ben sana söz vermedikçe konuşmuyorsun sen, tamam mı?
Tamam kraliçem diyeceksin sen.
Tamam kraliçem, imparatoriçem.
Hmm. Değmiyor değil mi? Şey tükürük mükürük değmiyor değil mi?
Elimi yapıyorum, elimle yapıyorum ya.
Ha, çok hızlı ol biraz ya. Bir seferde üç tane koy buraya.
Oha.
Hadi be!
Ya!
Bağırma bana. Sen bana bağıramazsın.
Aa, döveceğim şimdi.
O, o, var ya ağzına sokarım bunu ha. Bağırmak yok hadi. Çabuk olsana. Ağzına değdirme.
Ağzıma değdirmiyorum.
Çabuk, daha çay gelecek. Hızlı ol biraz. Ama güzel mi çekirdek kız? Aferin. Çıtla çıtla çıtla. Heh.
Sizin için özel getirttim.
Konuşma diyorum. Ben sana söz vermedikçe konuşmayacaksın.
Şarkı söylettirsene şuna ya bir şarkı.
Ha.
Bir tane türkü söylesin, türkü türkü.
Güzel bir türkü söyle bakalım. Ha. Güzel olsun ama. Benim hoşuma gidecek bir türkü olsun. Eskilerden olsun, böyle şey, şey olmasın böyle.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Hı? Daha içten. Hayır, daha içten. Hayır bir dakika, olmadı olmadı.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Sus bir dakika. Bir dakika dur bunu. <laughs> Tamam sus.
Tamam söyledim.
Sussana. Daha böyle sesini titreterek söyle.
Türkü değil ki bu. Neyse.
Türkü, türkü, Sivas türküsü.
Olsun olsun. Sesini titret.
Titret. Sesini, sesini titret. Sesini.
Sesini titreterek.
Fikrimin ince günü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Titret titret, sesini titret. Aferin kız. Köle. Hadi hızlı. Çay getir bana, kalk. Çay kaynadı hadi.
Efendim şunu
Çabuk ol çabuk. Evet efendim de önünde şöyle durman lazım. Bak şu şöyle duracak. Şöyle, evet efendim.
Ama sen söyleyeceksin Gönül.
İşte söylüyorum işte, yapmıyor, ben bunu döverim bak. Aa. Hadi hadi. Şeker atma, şekersiz getir.
Tamam, bir dakika efendim.
Şeker istemiyorum. Çay tabağı falan istemiyorum.
Olması lazım ama.
E, tamam olsun hadi. Ben sevmiyorum da çay tabağı o yüzden.
Çok açık oldu bu.
İyi iyi, açık seviyor, açık seviyor. Açık seviyor. Eylül yeter. Oo tamam.
Getir. Koy şuraya. Aferin. Önünde böyle dur şimdi. Şöyle şu şekilde dur bakayım.
Şu karşıya geç Eylül.
Şöyle dur. Tamam. Tamam arkamda dur.
Karşıya karşıya geç geç.
Bir de şey getir bana böyle.
Geç geç. Heh.
Böyle şey oldum böyle biraz daraldım böyle bir yer. Bak şunu al, şunu şunu şöyle yelpaze yap. Ama bak bak. Bak. Bak hızlı değil tamam, beni böyle şey değil, uçuracak şekilde değil. Böyle yavaş yavaş böyle beni böyle böyle lodos şeklinde gelsin böyle. Biraz daha şöyle şuraya gel, biraz daha şöyle gel. Şöyle gelsene ya, laf anlamıyor musun?
Ya tamam ya.
Oğlum bu kölelere bir ders vermek, eğitim vermek lazım. Hiçbir şey anlamıyorlar ya. Oh be.
Kraliçem çok yaşa desin onu yaparken.
Aynen. Onu da daha yüksek.
Kraliçem çok yaşa. Kraliçem çok yaşa.
Daha yüksek, herkes duysun.
Kraliçem çok yaşa. Kraliçem çok yaşa. Kraliçem hapşı.
Gel buraya çabuk. Gel. Devam et. Daha yavaş.
Kraliçem çok yaşa.
Daha böyle, daha şey böyle. Ay üşüdüm ya. Tamam yeter, üşüdüm ya.
Kraliçem çok yaşa.
Dur bekle. Bekle, hayır götürme, gel bekle bekle.
Koyuyorum.
Şimdi bana bak, çayımı içiyorum ben, tamam mı? Yeni cezan geliyor senin. Ceza.
Ceza mı? Görev değil miydi?
Evet. Ama öyle görevin yani kraliçeler kafasına göre ceza verir, kafasına göre görev verir. Kraliçe bu, ne, ne yapacağı belli olmaz.
Yelpazem dağılıyor ya.
Şimdi.
Yapıyor hala kraliçem.
Ya yeter yapma.
Tamam.
Dur onları koy şimdi. Şimdi e, şu anda
Koyma dediniz ama. Elimden kaydı.
e, şöyle yapar mısın ellerini?
Hayır.
Şöyle yapar mısın ellerini? Şöyle yap.
Hayır, siz benim ilkokul öğretmenim değilsiniz. Siz benim kraliçem.
Sen gelir misin buraya?
Yapar mısın? Aa.
Yaklaş. Şöyle yap bakayım. Ellerini şöyle yapacaksın. Gel kaldır, herkes görsün şöyle. Yukarıya kaldır. Tamam mı?
Bağırma, tam ucuna vuramadım ya, yapsana.
Acıdı. Ya acıdı ya, ne vuruyorsun? Ben sana bir şey...
Aa, bu çok terbiyesiz bir köle.
Tamam, o zaman daha büyük bir ceza. Bunu, bunu aslında düşünüyordum yapayım mı yapmayayım mı diye. Hava çok soğuk arkadaşlar ve şu anda karanlık, zifiri karanlık gibi bir şey. Burası bir, özellikle biraz daha e, karanlık e, bir yerdeyiz biz. Gidecek bu halde, üzerine hiçbir şey almadan, biliyorsunuz hava soğuk zaten.
Şort da giyeyim mi?
Böyle bu halde gidiyorsun arka bahçede karanlıkta. Bak o taraf daha korkunç. Oraya git karanlıkta bekle, ben gel diyene kadar da gelme, ben buradan bakacağım.
Bakışa baksana.
Tamam mı? Sen üşümezsin öyle değil mi?
Şaka mı yapıyor kardeşim?
Sen montunu giyebilirsin.
Ben böyle bir kraliçe kabul etmiyorum.
Sen kes be kes. Sen üşümezsin. Sen istersen...
Ben de mi oraya gideceğim?
E kim çekecek onu? Sen çekeceksin.
Ben buradan çekerim.
Sen montunu giy. E köpek möpek yerse bunu deliye.
İyi hadi.
Bir de bu köpek möpek yerse bu köleyi.
Ha?
Köle midir deli midir?
Mont aşağıda. Eylül arkasından bir şey aldı Eylül.
Ben de orada çayımı içeyim.
Gönül arkasından bir şey aldı.
Hayır hayır. O zaman iki katı daha fazla bekletirim.
Arkandan bir şey aldın sen.
O battaniyeyi bırak.
Aa, olmaz. Battaniye aldın.
Bak daha fazla bekletirim. Daha fazla bekletirim bak. Bak onu gel al şimdi bir dakika.
Ya Allah sizi ne yapmasın ya.
Gel. Onu alır mısın hemen? Düzgün katla. Hayır buradan geçer misin? Koltuklara basmadan. Geç şuradan düzgünce. Gel buradan. Buradan geçiyorsun. Buradan geçiyorsun. Hadi buradan onu al yerden.
Ya bak elleme. <laughs>
Onu al katla düzgünce. Düzgünce katla yavaş. Yavaş düzgün katla. Ka- kat, katı da bozuyor ya.
Bu video kimin aklından çıktı?
Olan katı da bozuyor. Katlar mısın doğru dürüst şunu? Hemen gidip dışarıda güzelce bekliyorsun soğukta, tamam mı? Ama bir de böyle bekliyorsun. Bak şu, şu pozisyonda bekleyeceksin böyle. Böyle duracaksın. Ben sana bitti geldi yere kadar da gelmiyorum.
Yoldan biri beni durdurdu.
Tamam mı?
Dedi ki sen burada kimsesizsin. Gel arabaya.
Cevap vermiyorsun. Cevap vermiyorsun, tamam mı?
Cevap vermedim diye tamam dedim zannettiler.
Hadi aşağı inelim.
Hayır yürü hadi. Hadi.
Hadi aşağı iniyoruz hadi.
Bize sen montunu alabilirsin. Senlik bir şey yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Vereyim mi mont?
Ben atkı falan.
Hadi istediğini alabilirsin. Hadi git çabuk. Evet arkadaşlar, Eylül şimdi karanlıkta bu halde soğuk havada gidip bahçede ben ee, bitti diyene kadar bekliyor. Hadi git güle güle.
Hadi bakalım.
Gizlice çaktırmadan gitmesen burada dur.
Ne? Gitmeden biz.
Burada dur.
Gönül! Diyor Eylül diyor.
Ya baba ne biçim fikirler bunlar ya?
Gitmeyeyim burada durayım diyor. Annemi kandırayım diyor.
Donuyor.
Tövbe. Aa, soğuk vallahi soğuk. Kraliçem.
O kraliçeyi var ya, o kraliçeyi. Ayaklarım da ıslandı, daha çok üşüyorum artık.
Yalnızsın.
Burası neresi ya? Orası yeni mi yapıldı?
Ha evet.
Ne orası?
Orayı.
Allah! Bak kelebek.
Aa ne kadar güzel.
Gel, gel. Isır bir de. Baba çok soğuk.
Vallahi soğuk. Gel.
Ben üşüteceğim, sizin başınıza kalacağım. Işık da yok.
Şurada bak anne.
Görünüyor muyum ben?
Görünüyorsun. Anne şurada baksın sana. Gel.
Sen gir içeriye.
Nasıl, sıcak mı orası?
Burası çok sıcak.
Baba Allah çarpsın çok soğuk.
Hadi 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 buraya geliyorsun.
Vallahi soğuk Gönül.
İçeriye içeriye. İçeriye giriyorsun.
Anne acı bana, çok soğuk.
Hayır. Ee, hayır burası burası.
Burada dursun ya. Tamam burası da iyi. Gönül burası, burası iyi, ışık.
Burası burası. Böyle yukarıdan daha rahat görüyorum böyle.
Anne görünmüyorum kamerada.
Tamam, burada burada görünsün.
Görünmüyor musun?
Burada iyiyiz. Burası iyi.
İyi tamam. Orada bekle öyle. Ha bakayım. Duruşuna bakayım dediğim gibi mi? Soğuk mu?
Yok sıcak.
Üşüyor musun çok?
Yok.
Baban da mont giymiş, kafasını falan örtmüş vallahi maşallah.
Beni bir çeksene Eylül.
Çekmeyeceğim ben.
Beni çek.
Böyle durmak zorundayım. Kraliçe öyle diyor.
Ben böyle sıcak sıcak. Oo.
Babanı çek, babanı çek.
Ha. Görev. Arkadaşlar bir de vallahi.
Soğuk değil mi hisset?
Ha?
Soğuk.
Vallahi soğuk.
Eylül.
Ne?
Çok mu üşüyorsun?
Evet.
Vallahi.
Ellerini dene.
Göl ne kadar kalsın? Ne kadar kalsın?
Bir dakika kalsın Eylül.
Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Ya saçmalama.
Dayanman lazım. Çok soğuk. Dondu. Aa, kura çektik böyle çıktı arkadaşlar. Herkes el sağ.
Dur yakınlaş.
Aa, aa, gitme gel gel gel.
Ne oldu?
Köpek sesi duydu. Manyak korktu. Şuradan ormanın içinden köpek sesi geldi ona.
Vallahi mı?
Eylül gel buraya.
Geldi.
Geldi. Yapamadı görevini. Ceza vermem lazım ona şimdi benim. Yapamadı. Gel yapamadı. Cezalandıracağım. Yapacak bir şey yok. Gel buraya.
Köpek geliyorlar ama.
Hayır gel buraya. Cezayı hak ettin. Gel buraya gel. Cezayı hak ettin.
Gel soğuk mu bakayım bir elleyeyim dur.
Bak dokunma.
Dur.
Cezayı hak ettin.
Vallahi soğuk. Oo, oo.
Gel bakayım.
Bak.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Sen benimle konuşma. Ödeyecek bunun bedelini.
Nasıl ödeyeceğim? Elleyebilir miyim? Buz. Ama gerçekten soğuk. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi cezayı hak ettin çünkü görevini yerine getir. Ben bit Beni ilgilendirmiyor.
Köpek iki dakika bekledim köpek.
Yeseydi köpek.
Köpek var.
Ben bitti demeden bitmez. Gel buraya. Kalk kalk kalk. Oturma kalk. Gel. Kalk. Gel buraya. Şöyle gel. Şöyle yanıma gel. Arkadaşlar şimdi yapacak da e, arkadaşlar ceza vereceğim şimdi Eylül'e.
Bence bir masaj yapsın sana ya.
Çünkü benim söylediğim süre zarfında orada kalmadı. Değil mi Eylül? Bunu, kalksana sen niye çekirdek yiyorsun ya? Hayırdır? Hayırdır ya? Ne oluyor ya? Hemen gevşiyorsun. Kraliçe olan benim. Sen de geç omuzlarıma masaj yap şimdi. Yavaş ama bak. Bak nazik ol. Ben çok narin bir insanım. Acıtmadan tamam mı? Bir nazik nazik.
Ya ne ne?
Acıtma o.
Ben böyle masaj yapabiliyorum.
Acıtma, acıtma. Bak şöyle de yap, şöyle güzel oluyor ama hızlı değil. Bak, bak döver gibi değil. Bak intikam olmasın. Tamam mı? Özünde intikam hissettirtme bana sakın. Yavaş dedim. Bak.
Ya.
Tacım ya, tacım. Güzel güzel masaj yap bana. Ha. Oh, ha, ha. Yavaş yavaş güzel. Ah, ha.
Ay pardon, kıtlatmak istedim.
Aa. Aa. Ne kıtlatması kız? Sen kıtlatma uzmanı mısın? Deli midir nedir? O kemiklerimi kıracak. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ne hale soktu beni. Şimdi bana bak. Bana bak şimdi. Bekle. Dolapta.
Ellerini, ellerini önüne koy.
Dolapta şey var.
Kraliçenin karşısındasın. Saygılı ol biraz.
Şöyle geçer misin?
Saygısız.
Göremiyorum. Şöyle şöyle. Göremiyorum ya. Şöyle geç. Şimdi dolapta bir tane böyle e, turşuda acı şey var. Acı olması lazım. Çok da bilmiyorum ne kadar acı. Böyle küçük küçük yuvarlak şeydi. Hmm, adım onu onu getir de onu bir o bakacak tadına.
Görün onlar acı acı.
Acı mı değil mi? Ona göre yiyeceğim ben. Getir onu. Getir. Ya eskiden bu kadar zorluyorlar mıydı kraliçeleri ya? Ben anlamadım.
Ay şaka yapıyorsun. Fırça bu.
Evet o. Bir tane çatal al. Çok bir tane.
Bu benim fırça.
Çatal alsana kızım.
Fırça.
Elini mi sokacaksın içine?
Değil mi? Eskiden bu kadar zorluyorlar mıydı acaba kraliçe? Ne dedileri de yapıyorlar. Önlerinde böyle. Aa buldum. Tamam, onun bir tadına bak şimdi. Aç şunu, aç şunu. Yavaşça. Bunun tadına bakıyorsun. Acı mı değil mi?
Kalp masajı.
Ne kadar acı yiyebilir miyim ben?
Hep küçükken böyle kalp masajı yapmışımdır kavanozlara.
Kızım şunu açar mısın?
Kraliçelere falan.
Bunu yiyebilir miyim? Şimdi sen bana söyleyeceksin. Acı mı? Böyle bir iştahlı yiyebiliyor musun? Acı mı? Hadi. Bak şurada bir tane büyük görüyorum. Bak şurada. Şurada bir tane büyük.
Ya büyük ne alaka kanka?
Hadi. Kanka deme kızım, ben kraliçeyim. Düzgün konuş benimle. Hadi.
Özür dilesin, özür dilesin.
Kusura bakmayın kraliçem. Bu mu?
Hadi. Evet. Onun tadına bakar mısın? Kesin kal.
Eylül acı yalnız ha. Vallahi acı.
Elini altına koy.
Vallahi acı. Ya ama ye.
Valla. Su alabilir miyim kraliçem?
Aa, kokusu bile acı acı. Hayır, hiçbir şey alamaz. Susuz ben seviyorum çünkü. Susuz. <laughs> Ben yemeklerde su içmiyorum.
Yiyin siz seversiniz, ben de severim.
Ve sen söyle, ben ona göre karar vereceğim. Hadi.
Tadına baksın işte. Sen
Siz
İyi.
çeş çeşnici başı bu.
güzelse mi yiyeceksiniz kraliçem?
Acıysa yemeyeceğim. Dayanılabilir bir şeyse yiyeceğim.
Çeşnici diyorlardı herhalde değil mi buna?
Bilmiyorum, öyle miydi?
Evet, tadına bakıyorlar. Ye ye.
Ye bakayım. Bir tane de anlaşılmaz herhalde. Bir tane daha ye. Bir tane daha ye kız. A- anneannesiyle, anneannesine bir de bana laf söyle.
Demiri yalasam bence su tadı gelir.
De.
Buraya gel. Çabuk buraya gel.
Bir tane, bir tane daha ye.
Bir tane daha ye.
Bir tane daha ye.
Ben anlayamadım hiçbir şey.
Bir tane daha mı?
Ha, ben anlayamadım. Ben bunu yiyebilir miyim, yiyemez miyim? Bana senin şey yapman lazım.
<laughs> Anlamıyorum.
Ben anlayamadım artık. Yer misin bir tane daha?
Nasıl anlamıyorsun?
Kızım yesene bir tane daha.
Ateş çıkıyor gözlerimden, kulaklarımdan.
Kızım yesene bir tane daha. Ne biçim köle ya? Bu kölelerin beynini mi alıyorlar? Ben anlamadım. Söylediklerimizi de anlamıyor.
Küçücük kaldı ha.
Boşuna köle olmamış. Onun beyni birazcık kıt, anlamıyor. Nasıl yiyebilir miyim ben?
Ersin çok güzel.
Bir tane daha ye o zaman bakayım.
Çok güzel.
Bir tane daha ye bakayım.
Yiyecek misin bir tane daha yesem?
Allah'ın hakkı üçtür. O ben karar veriyorum. Sana ne, ben kraliçe oldum. Yesene, baksana tadına.
Karşında koskoca kraliçe duruyor.
İmparatoriçe duruyor.
Orta Amerika'nın, Balkanların, Uzak Doğu'nun.
Ye ye.
Abi dilim şişiyor ya.
Vallahi ama canım yemesin o zaman.
Hadi ye ye. Ye, yesin yesin. Yesin.
Yesin o zaman. Kraliçe, kraliçe diyor ki
Yemin ederim dilim şişiyor acıda ya.
O zaman yiyemem herhalde ben.
kraliçe.
Ha, yiyemem o zaman. Demek ki acıymış bu. Acı, aa, götür bunu dolaba götür.
Allah seni ne yapmasın, tamam mı?
Götür köle gö götür köle gö.
Allah seni, Allah seni
Acıymış bu demek ki. Ben yiyemem.
alıyor.
Ben yiyemem o zaman. Aman ben yiyemem. <laughs>
Ah baba, su içeyim bir tane anne.
Hayır su yok, gel buraya gel.
Anne valla.
Anne, annesi ya.
Aa Eylül su içersen olmaz.
Ay, büyünün kuyruğuna bastım. Gel buraya. Gel kraliçe. Ben koltuğa geçeceğim de biraz böyle beni bir kol...
Abi dur ya.
Hadi beni bir koltuğa al bakayım gel.
Eylül koltuğa al Eylül.
Ya bir dursun ama ya.
Çok hızlı gidiyor değil mi?
Bir dakika.
Her şeyi yaptırıyor. Bütün şey tuş, bütün tuşlara bastı annen şu an.
Ölüyorum şu anda. Ölüyorum hey. Kızınım senin.
Beni koltuğa götürür müsün?
Dur dur otur otur, ben seni oturarak götür.
Hayır, oturarak gitmek istemiyorum ben öyle. Gel beni koltuğa götür hadi.
Onu yapmam lazım Eylül.
Gel yanıma. Hadi ya. Düzgün götür. Kız düzgün götürsene beni.
Kalkarsan götür.
Düzgün götür ama.
Ah otur.
Kız.
Ah, alayım götür dedim sana.
Ne otursaydım.
Çök şuraya çök. Çök önüme çök. Düzgün yap kızım. Terliklerimi çıkar ayağımdan. O terlikleri ayağımdan çıkar, masaj yap.
Louis sen yapma.
Ayak yok.
Louis.
Masaj yap ya.
Ayak yok.
Louis sen yapma.
Sen, sen, sen köle değilsin. Senden bir şey bastırıyorsun, bak canımı acıtıyorsun.
Heh, bas.
Şu anda canım acıyor. O da öyle de değil yani. Bak sol tarafında bir, sağ tarafına bir yapıştırırım bir tane.
Eylül yapmak zorundasın. Koşulsuz. Koşulsuz yapmak zorundasın. Sen kraliçe olduğunda inanılmaz yapardın her şeyi var ya. İnanılmaz yaptırırdın. Hiç acımazdın annene.
Biliyorum zaten, biliyorum zaten.
Hiç acımazdın.
O var ya çok terbiyesizlikler yapardı bana. Neler
Evet.
Sonraki videoda göreceksin.
yaptırdı bana. Ne bir sonraki videosu? Kabul edecek miyim bakayım bir sonraki videoyu ben?
Edeceksin tabii.
Bana ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Bak ne biçim konuşuyor kraliçe.
Sen ne biçim konuşuyorsun kraliçemle?
Kraliçem özür dilerim.
Düzgün konuş benimle.
Ayaklarınızı öpeyim kraliçem.
Af, affını öp, ayaklarımı öp.
Öp.
Ya bir yere git hadi ya.
Öp, şuralarımı öp.
Ya anne.
Öper misin?
Anne.
Ne? Anne yok kızım.
Anne.
Anne yok.
Anne bak bunu konuştuk.
Anne yok kraliçe. Ayaklarımı öp.
Aa Eylül gerçekten ayıp.
Hadi öp. Öp ayaklarımı öp.
Kraliçem var karşında senin.
Ya anne.
Anne yok diyorum ben.
Anne.
Ne? Niye sinirleniyorsun Eylül?
Ay yürü git.
Aa bu iyice kızgınlığa kadar görüyor musunuz?
Oo.
Allah Allah.
Katlanamıyor, katlanamıyor. Ama katlanamıyorsan tamam o zaman kaybettin sen bu. Sen bir dahaki seferde yine ben kraliçe olacağım.
Hayır.
Kaybetti mi? Kaybetti yani.
Yaptım. Güzel oldu mu?
Olmadı. Beğenmiyorum. Hiç güzel yapamıyorsun.
Tamam.
Hiç rahatlayamadım yani. Bacaklarım çok ağrıyor. Çok romatizmalarım var.
Aferin, aferin sana, aferin.
Romatizmalarım var. Ya şu baş parmaklarım çok acıtıyor. Niye? Baş parmaklarını yok et bakayım. <laughs> Çok acıtıyor. Baş parmaklarını kullanma. Sadece üç parmak kullan.
Üç parmak böyle mi?
Baş parmaklarını kullanma.
Ya ben çok sıkıldım ya bundan.
Abi Louis, Louis ile ilgilenir misin biraz?
Ben de çok sıkıldım.
Ben çok sıkıldım.
Louis gel.
Louis ile
Kraliçem çok sıkıldım ben.
Louis gel.
Tamam, Louis ile biraz ilgilenir misin lütfen?
Gel Louis.
Louis'i sever misin?
Uy.
Uyut Louis'i. Louis'i uyut. Uyusun Louis. Ninni söyle.
Uyusun da büyüsün de nenne.
Ayağında yaslasın, şey yapsın.
Tıpış tıpış.
Ayağında sallasın.
Louis'i uyut. Louis'i uyut bakalım. Uyuyacak o bak.
Gel.
Uyutamazsan ısıttıracağım seni.
Uyusun da büyüsün de nenne.
Uyut onu.
Kızım yat işte ya.
Uyu Louis, uyu.
Tıpış tıpış.
Arkadaşlar.
Bitti mi bu kadar mı görev?
Hayır bu kadar değil. Daha var görevler de.
Uyusun da büyüsün de nenne.
Daha ne görev? Şey, şeye bak ne kadar mutlu ya köle. Ben böyle mutlu köle görmedim.
Kalk kalk. Yok yok. Ee,
Kusura, kusura bakma Eylül.
Köleler de para alıyor baba, o yüzden mutlular.
şimdi Eylül Eylül hayır hayır.
Böyle oynuyorum sana ama.
Şimdi mutfağa gidecek. Orada birazcık şey var. Bulaşık falan var. Onları bir yıkamasını istiyorum. Onları bir yıkar mısın lütfen?
Eylül hiç, hiç sevmez onları ama.
Eylül onları yıka bulaşık makinesine. Yıkayarak bulaşık makinesine koy. Yıkamadan koyma, tamam mı?
Ne?
Yani yıkayıp bulaşık makinesi. Ben öyle yapıyorum. Böyle sabun bir deterjandan geçiriyorum.
Bakayım ben.
Evet gel bakacağız. Eğer onları yıkayamazsan...
Telefonunu aldı. Te
Telefon yok demedim mi ben sana?
Ama bir şey diyeceğim sana. Sen kraliçeye saygısızlık yapıyorsun.
Telefon yok. Evet geç. Bak bu tacı saygısızlık yap.
Resmen saygısızlık yapıyor.
Ben bu tacı...
Bence poposuna on sopa.
Gel.
Buyurun efendim.
Hayır buraya gel buraya. Aa iyi. Hayır.
At.
Şuradan gel. Şöyle gel. Şöyle.
Poposuna. Evet.
Çok vurmak yok.
Şuraya geçer misin? on tane mi?
on tane tabii. Saygısızlık yap.
Sen, sen benim şeyim, sen kraliçenin şeyi, böyle kraliçe akıl verenler oluyor ya.
El, el, el var ya, el mi diyorlar ona, hani var ya.
El, el.
Sağ kol, sağ kol.
Aha.
Çok biliyorsun sen.
Ben eliyim, eliyim.
Tamam sayıyorsun ona kadar. Ben yorulmayayım.
Tamam kraliçem.
Ben yorulmayayım. Sen de say, tamam mı?
Kraliçem. Bir.
Oha anne ne yapıyorsun?
Anne ya!
Elimden kaydı. Yemin ederim elimden kaydı. Özür dilerim. <laughs> Eylül, özür dilerim. Ay Eylül'ü ağlattım. Ay çok özür dilerim Eylül. Yemin ederim ben bilerek yapmadım. Eylül tamam yanlışlıkla oldu.
Anne bir dur ya.
Vallahi yanlışlıkla, bilerek yapar ben seni.
Ya ne gülüyorsun baba, cidden canım acıdı.
Tam şu, evet çok can, ben hissettim hissettim.
Tamam Eylül, ben gülmedim. Çok şaşırdım şu an.
Hissettim hissettim. Çok can acıdı.
İlk arkadaşlar bu kadar video çekiyoruz, ilk defa karşılaştım vallahi.
Ay, hayır şurasına vuracaktım. Şu kaba etine de yanlışlıkla yukarıya kaydı şey elimden.
Ay.
Bilerek yapmadım vallahi ben. Hii, yavrum ben yavrumun canını acıtır mıyım hiç?
Bunun gibi dokuz tane daha vuracaksın Gönül.
Eylül.
Bu arada dokuz tane daha vuracaksın bunun gibi.
Ne?
dokuz tane daha vuracaksın.
Ay Eylül'üm. Eylül kurban olduğum. Oo, sen o zaman Eylül bana vursun bir dakika. <laughs> Eylül bana dokuz tane.
Nereye geldi Eylül?
Şurasına geldi.
Beline mi
Şurası.
Buna geldi.
geldi?
Şurası şurasına geldi. Çok kötü bir yerine geldi. Evet vallahi. Masaj yapayım mı orana?
Arkadaşlar bu iş.
Masaj yapayım mı orana Eylül? Ben size gözyaşına kurban. Ben seni, kız ben seni bilerek canını acıtır mıyım?
Tamam. Tamam. Kral kraliçe burada bitsin artık.
Yanlışlıkla oldu Eylül.
Tamam mı?
Aa, son, sonu çok kötü bitti ama.
Hı hı.
Sonu çok kötü bitti ama. Öpeyim oralarını Eylül.
Ya anne ya.
<laughs> Çok üzüldüm ama.
Ben de öpeyim kızım.
Ya baba.
Beraber öpelim.
Ay Eylül kurban olurum ben sana ya. Yanlış, vallahi yanlış. Ben senin canını nasıl acıtırım bilerek. Ölçüm yapamadım <laughs> orada arkadaşlar. Kaba etine vuracağım ama boşluğa gitti.
Nasıl?
Nasıl gitti ben de anlamadım.
Pat diye ses geldi ya.
Sanki elimden fırladı gitti yani.
Ya ben sana göstereceğim onu. Ben ağır, ağır şeyde de göstereceğim. O nasıl bir hırsla vurdun sen onu ya?
Ya tamam göz... Ne hırsı be sen? Ay ne kadar fenasın İzzet. Ay hırs diyor bir de, insan çocuğuna hırsla vurur, manyak mısın sen?
Hayır hayır, kraliçe olarak diyorum, kraliçe olarak.
Benim yavrum o. Ben onu... Hii, o değil de yalnız e, bir dahakine ben şey olursam ne olacak? Köle olursam?
Vallahi, vallahi bilmiyorum, Eylül'ün gözlerinde o şeyi görebiliyorum yani.
Gerçekten mi Eylül?
Vallahi görebiliyorum.
Gerçekten mi Eylül?
Hayır.
He? Yapar mısın bana öyle bir şey eziyet? Bilmiyorum, ben şimdiden korktum arkadaşlar ama sakın şöyle bir şey söyleyeceğim.
Daha
Sakın bu, bu Eylül ağladı diye sakın bana kin yapmayın arkadaşlar.
daha list bir şey daha listende listende daha vardı aslında değil mi senin?
Sakın böyle bir şey kabul edemem ben. Eylül. Bulaşık yıkattıracaktım.
Başka cezalar şeyler de var.
Aa yıkarım.
Bulaşık yıkattıracak.
Aa yıkarım.
<laughs> Yıkama tamam, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Eylül bayağı bir sinirlendi. <gasps> Ben kurban olurum senin oralarına buralarına. <laughs> Her yerlerine. Kuzum. Annen sana kurban olsun.
Eylül o zaman bir hoşça kal desene.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay Eylül bayağı kötü oldu ya.
Arkadaşlar vallahi ağladı ama çok can acıdı. Ben hissettim.
Dayak yedim arkadaşlar yirmi dört saat boyunca.
Ben <laughs> ama ben ciğerimde tam şuramda ciğerimde onun acısını hissettiğim için zaten hemen atladım üstüne. Eylül'cüm vallahi özür dilerim aşkım.
Ağzım da yanıyor.
Ağzım
Ay ben sana o zaman gel Starbucks'a götüreyim, sana güzel bir şey alayım.
Ha, gider misin babanla?
Olur.
Tamam oldu. Hadi o zaman.
Evet, Eylül'ü bu kölelikten dolayı arkadaşlar <laughs> ödüllendiriyoruz. Bana da bir latte alır mısın annem?
Hayır.
Neden?
Sen yoksun.
Beraber gidelim o zaman.
Git.
Hadi gidelim o zaman, beraber gidelim.
Gidelim biraz hava alak mı?
Olur. Hadi.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Eylül'ü de çok seviyorum. Lütfen Eylül'ü ağlattım diye bana sakın oradan şey e, yorumlar gelmeyin. Ben de bakacağım yorumlara.
Gönül hiçbir şeyden korkmuyor. Linçten korkuyor ama sen.
Evet, linçten çok korkuyorum arkadaşlar. Lütfen öyle şeyler yap.
Yani şey olsa, elinde olsa bana üzülmeyecek, linçe üzülecek.
Eylül. Eylül arkadaşlarına biraz benim analığımdan bahseder misin?
Yok yok. Ona değil.
Benim anam böyledir, benim anam
Evet.
Annem bana her gün şiddet uyguluyor.
şöyledir. <laughs> Eylül.
Her gün
Gerçi.
Yani günde üç öğün dayak yiyorsun.
sopayla o yüzden. O sopa o yüzden var.
Buna şiddet mi diyorsun?
Ama Eylül.
Günde üç öğün dayak yiyorsun.
Ama İzzet sen de çok kışkırt.
<laughs>
Şiddet mi diyorsun buna?
Sen çok...
Ya üç öğün şiddet değil arkadaşlar. Ben günde üç öğün değil, üç öğün artı iki öğün <laughs> diyorum.
Ha işte o şiddet.
O şiddet.
Ama İzzet sen de çok kışkırtıyorsun ya ortalığı yani.
Yok yok.
Böyle karıştırıyorsun biraz yani.
Şaka şaka.
Biraz karıştırdın ya.
Yok yok.
Bilerek şey yaptın yani.
Anası gibisi, anası gibisi yok.
Hiçbir zaman olmadığı için bu çok fazla geldi.
Eylül'e gelen bana gelsin.
Bu ses ne? Bir dakika susun.
Ar- Çamaşır makinesi mi?
Ne oluyor?
Yok bu ne ya? Ben çamaşır makinesi mi çalışıyorum?
Çamaşır makinesi evet.
Yo. Ha evet çamaşır makinesi. Şey arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ay korktum bir an.
Ay Eylül'e gelen bana gelsin.
Elim kıstı kaldı Eylül ya.
Bir evlatlarıma gelen bana gelsin ya önce.
Eylül bir veda günü konuşması yap da kapatalım artık.
Bu
Çok uzattım.
Görüşürüz arkadaşlar.
kölelikten başka her şey bitti ya.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ağlıyor mu kız hala? Ağlamıyor değil mi? Geçti mi acıların?
Bay bay.
Acıların çocuğuyum.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Bay bay.
Acılar. Ay bunun şeyi olacak mı bu arada? Bir dakika orada bir şey yapsak.
Olacak olacak.
Bunun şeyi olacak mı rövanşı?
Eylül bu, bunun intikamını çok kötü alacak senden.
Ya! Ama orada da kura çekeceğiz.
Bay bay arkadaşlar.
Orada kura çekmeyecek miyiz?
Çekmeyeceğiz. İkincisi bende.
Hayır böyle bir şey yok.
Önce, öncelik şey yaptık biz. Turası attık.
Öyle bir şey demedin Eylül. Öncelik turası murası.
Dedik.
Vallahi öyle bir şey demedi.
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki video tamam yorumlara yazsınlar.
Hadi gidelim.
Bir sonraki videoda kim olsun kraliçe?
Kesin seni yazacaklar ya.
Kim kim çıkarsa olsun hadi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar yazın.
Hepsi seni yazacak.
Ben bunun intikamını alacağım.
E, e.
Yorumlarda yazın.
Lan damdan atar seni ha bu.
Sizi seviyorum.
Vallahi damda ayağından tutar ve sallar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Sen niye öyle akıllar veriyorsun? Sen ne biçim insansın? Ay bu çok kışkırtıyor. Sen var ya çok fenasın ha.
Aa! Bak şiddete bak, şiddetçi insan.
Bay bay.
Ay sen çok fenasın.